Gerçekten bu kadar mühim mi ya?
Çok zor.
Çok zor.
Anlayamazsınız.
Anlayamazsınız.
Peki yani her yerde görüyor musunuz gerçekten bunu?
Kim kime çekerse gözüm hep oraya kayıyor.
Kim kime çekerse.
Bu bazen bir ihtiyaç gibi. Eğer göremezsem elim ayağıma karışıyor.
Buraya bak. Ya bu gerçekten çok zormuş ya.
Biri nah mı çekecek orada? Bir, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir dakika, bir dakika.
Neye bak? Hayır hayır, sakin ol. Bizim bizim kamera